Yürekleri yurt ve devlet aşkıyla kor gibi yanan Malkoçoğulları. Nice cenkteki zafer payının haklı gururunu bedeninizdeki yara izleriyle taşır, yine de makama, mevkiye aldırış etmezsiniz. Ancak burası devlet kapısı. Sultan otağıdır. Gayretle gelen muradımızdan nasiplenir, bey kılınır. Muradımız odur ki Rumeli Beylerbeyliğini cesur, yiğit ve gözü kara bir beyimize verelim. Bunu da huzurumuzda yapalım ki beylerimin de devletlilerimin de ikrarını bizzat işitmiş olayım. Hülasa Rumeli Beylerbeyliğini Malkoçoğlu Hamza Bey'e tevdi ettim. Hayırlı uğurlu olsun.
Var ol Hakan.
Silsilat kuşatıla.
Sultanım,
Biz dilediğimizin ağzını tatlandırmak için bal sunar, onu makama getiririz. Bilir ki ağzındaki tat da, sahip olduğu taht da bizdendir. Elbet hükmümüze razı gelmeyen yürekler de olur. Onların da ağızlarında tuzun bıraktığı acı bir tat olur. Onların imtihanı da yüreklerindeki koru dindirmek, buyruğumuza rıza göstermektir. Kılıcınız keskin, Allah yardımcınız olsun. Uğurlar ola.
Peki Anadolu Beylerbeyliği Sultanı?
Bir vakit daha var Lala.
Sultanım, bilirim ki dostunuzu kendinize yakın tutarsınız. Hasmınızı daha yakın. Lakin Bali Bey'in yüreğinin incilmesinden endişe ederim.
Telaşa mahal yok Lala. Buradaki yalınız temsil idi. Bal kimin? Tuz kimin? Herkes kendi seçecek.